Hem beni öldürdün, hem bendeki seni. Böyle olsun istemezdim. Ben mağlubum ama sen de kaybettin. Ben hayatı, sen de beni. Kapanmaz bir yarayım. Gece gündüz kanarım. Göz göre göre yandı yıllarım. Gönlümde açan gonca gül olmadan kırıldı. Senin eserin bu yorgun yıllarım. Yürek yarası. Ne tuhaf çelişki bu değil mi? Saatler seni dakika dakika geçerken, seni beklerken beklemeyi sevmişim. Sessizlik ve sensizlik deryasında, içimde esen yokluğunun poyrazında, kalbim acıyor, beynim uyuşuyor. Takat yok, kolum kanadım kırılıyor. Rüzgara teslim edilen mektup gibi, üstü kabuk bağlamış bir aşkın kabukları köklenip nasır tutsa da, zamana yenik düşüp devşirilse de, hayat geçer, kabuk düşer, izi kalır. Şimdiki aklım olsaydı ne yapardım? Milyonlarca kez seviyorum derdim. Fırtına gibi esip kasırga olurdum. Dünya bir yana, sen bir yana derdim. Kendi payıma düşen her ne varsa, aklıma gelen tüm pişmanlıklarda susup sensiz ve sessiz kalmaktansa, cehennem ateşinden atlamaktansa, kendimi düşünmeden ateşe atar, küllerimden doğar, seni bulurdum. Ne tuhaf çelişki bu değil mi? Yürek yarası kapansa da izi kalıyor.